Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri, umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Sizler için 10 tane güzel sorum var. Bakalım 10'da 10 yapabilecek misiniz? Dün paylaşım gelmemişti, o yüzden kusura bakmayın. Ufak rahatsızlıktan dolayı paylaşım yapamamıştım. Ama gerçekten sizleri çok özledim ya. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz canlar. İlk sorumuz tarihe yardımcı bilim dallarıyla ilgili. Sesim nerede lan? Bekleyin, sesim gidip geliyor galiba. <clears throat> Şimdi bakalım. Yukarıdaki tarihe yardımcı bilim dallarının gruplandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakıyoruz. ÖSYM bu tür soruları seviyor arkadaşlarım. Kolay deyip geçmiyoruz. Anlaştık mı? Şimdi ilk önce baktığımızda ırkları inceleyen bilimdir. Irkları inceleyen bilim dalı hangisiydi? Tabii ki antropolojiydi, değil mi? Şimdi böyle bilgi sorusu gelmese de aman aman yazıya bak, Sümerler mezarlarında ters döndü şu anda. Antropoloji. Böyle gelmese de insan ve hayvan iskeletlerini sizden isteyebilir. O yüzden biz ne diyeceğiz? Antropoloji diyeceğiz. Tamam. Kültürleri inceleyen bilim dalı. Gelenek ve görenekleri inceleyen hangisiydi? Tabii ki etnografyaydı. Değil mi? Etno, tamam. Dilleri inceleyen tabii ki filoloji. Bazı arkadaşlar diloloji diye kodlamış. O da iyi, o da iyi, o da iyi. Tamamdır. Antropoloji, etnografya, filoloji cevabımız. Tamam. İlk önce filolojiyi vermiş, yanlış. Etnografya yanlış. Antropoloji doğrudur. İkinci öncülümüz etno olacak. Paleografya ne demekti arkadaşlarım? Paleografya eski yazı bilimi demekti, değil mi? Diğerlerine bakalım, diğerlerine bakalım. Filoloji, dil bilimi, etnografya neydi? Kültür bilimi, nümizmatik, para bilimi, ırk, eski yazı, dil, kültür, ırk, yazı. Pek farklı bir şey yok zaten. Hadi geçelim. Geldik diğer sorumuza. Diyor ki ilk çağ uygarlıkları ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinde birinci sütunda verilen ikinci sütunda verilene ortam hazırladığı savunlaması. Ne diyor lan bu? Şimdi arkadaşlarım A şıkkına baktığımızda Frigyalıların tarıma büyük önem vermeleri, tarımın korunmasına yönelik kanunlar yapmaları. Şimdi Frigler coğrafi konum gereği tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Ve şunu diyorlar. Diyorlar ki eğer öküz öldürürseniz ölürsünüz oğlum. Diyor ki toprağı işleyen öküzdür. Öküz olmasa geçinemeyiz. Bir şey ekemeyiz diyorlar. Ve ayrıca orak ve sabanı da kıramazsınız diyor. Friglerin böyle bir özelliği vardı. Sümerler'de kralın başrahip görevini üstlenmesi. Sevgili arkadaşlarım bakın, başrahip ve tanrı kral gibi şeyler gördüğünüzde direkt aklınıza teokrasi gelecek. Ne demekti teokrasi? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demekti. Doğrudur. Mısır'da Nil Nehri'nin sık sık taşması güneş yılı esaslı takvim. Nehir taşınca bunlar artık ne yapmaya başladılar?
Farklı yollar aramaya başladılar. Ve bu yüzden de takvimi buldular. İhtiyaç, ihtiyacı doğurmuş değil mi? Tamam. Mezopotamya'nın verimli topraklara sahip olması. Şimdi şöyle düşünün. Şurası Mezopotamya. Bereketli hilal. Şurada da avareler var. Konar göçerler. Birden ne yapıyorlar? Aha, verimli toprak. Allah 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 Allah. Verimli toprak varsa istilaya uğrarsın. Hint uygarlığını da örnek verebiliriz zaten. Tamam. Çin'de Budizm anlayışının yaygın olması özgür... <clears throat> Ne alakası var lan? Budizm'e göre yani bu din neyi amaçlıyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Nirvana'yı bilir misiniz? Nirvana. En zirveye çıkma. Budizmin amacı budur. Zirveye çıkıp acılardan kurtulmadır. Özgür düşünceyle hiçbir alakası yok. O yüzden cevabımız E şıkkı. Sesim yine gidiyor, kusura bakmayın arkadaşlarım. İslam tarihine bakalım. İslam tarihine bakalım. <clears throat> Geldik. Şimdi diyor ki buna göre yukarıdaki verilen tablodaki dönem ve başkentlerden hangilerinin yerleri değiştirildiği takdirde doğru bir sonuca varılabilir. İslam tarihi boyunca İslam devletinin başkentleri çeşitli dönemlerde değişmiştir. Hah. Bunun üzerinde çok çok konuştuk. Eminim ki yanlış da yapmayacaksınız. Siz yanlış yapmazsınız. Çünkü siz Ali Hoca'nın öğrencilerisiniz. Tamam. Hazreti Ebu Bekir Medine. Peygamber döneminde de Medine'ydi. Medine değişmedi. Tamam. Bu doğrudur. Bunun herhangi bir yeri değişmeyecek. Hazreti Ali Kufe. Bunun da yeri değişmeyecek. Hazreti Ali döneminde Küfe oldu. Emeviler Bağdat. Muaviye neredeydi? Bağdat'ta mıydı? Tabii ki hayır. Şam'daydı. Bunu bırakalım. Endülüs Emevileri Kurtuba. Doğru mudur? Doğrudur. Bunun da yeri değişmeyecek. Abbasiler Şam. Hayır. İkisi yer değiştirecek sevgili arkadaşlarım. Abbasilerin Bağdat, Emevilerin Şam. O yüzden cevabımız 3 ile 5 olacaktır. Tamamdır. Yani çeşitli sebeplerden dolayı başkentler değişiyor arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza şimdi. Sorumuz şöyle. Buna göre yargılarından hangileri söylenebilir? Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey 1048 yılında düzenlediği Bağdat Seferi sonucunda Abbasi halifesi El-Kaim bi Emrillah Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtarmış. Bunun üzerine halife Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını vermişti. Vay be, adam gibi adam, görüyor musunuz? Büveyhoğullarına son verdi Tuğrul Bey. Ve halife Tuğrul Bey'e şunu dedi. Artık siyasi güç sende. Artık Doğu'nun ve Batı'nın sultanı sensin. Bakalım öncüllere. Selçukluların İslam dünyasının dinsel liderliğini ele geçirdi. Ne alakası var? Biz niye dinsel liderliği alalım ki? Bize siyasi güç lazım. Siyasi güç. Siyasi gücü alırsak her türlü güçlü oluruz. Bu ne hele arkadaşım? Türklerin İslam dünyasındaki önemleri artacak mı? Artacak. Halifeyi korumuş çünkü. Artık prestij sahibi. Abbasi halifesinin Türklerin siyasi üstünlüğünü tanıdı. Siyasi üstünlüğü tanımış mı? Tanımış. Dinsel yok. Dinsel liderlik yok. Ancak siyasi üstünlük var. O yüzden cevabımız ne olacaktır? 2 ile 3 olacaktır. İki gözümün çiçekleri. Tamam. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza.
Sorumuz şu şekilde. Şimdi çoğu öğrencim diyecek ya hocam ben tarihleri bilmiyorum. Ya hocam tarihleri bilmiyorum. Lütfen lütfen. Niye tarih paylaşıyorsunuz? Şimdi bilgi vereceğim. Canım benim. İki gözümün çiçeği. Canımın cananı. Dert etme, Ali Hoca burada. Aşağıda verilenlerden hangisi 1413-51 yılları arasında Osmanlı Devleti'nde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Çelebi Mehmet döneminden Fatih Sultan Mehmet Han dönemine kadar olan gelişmeleri bizden istiyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam. Yani bizden Çelebi Mehmet de 2. Murat'ı tek istiyor. Bu kadar basit. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Artık Osmanlı dünya gücü haline geliyordu. Bizden Çelebi Mehmet de 2. Murat'ı istiyor. Tamam. Haçlı ittifaklarıyla savaşlar yapıldı mı? Yapıldı. Örnek verelim. Varna Savaşı. Tamam mıyız? Tamamız. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin tamamen sağlanması. Bırak. Macarlarla belli bir dönem barış yapılması. Şimdi padişahımız 2. Murat ne yazık ki Haçlara yenilmişti sevgili arkadaşlarım. Varna Savaşı'ndan önce. O yüzden de Edirne-Segedin Antlaşması imzalandı. Tamam. Edirne-Segedin'den sonra tahtı 12 yaşındaki oğlu Mehmet'e bıraktı. Birazdan devamını getireceğim. Bizans'ın Balkanlarda bağlantısının tamamen kesilmesi. Ha ha. Şimdi 2. Kosova Savaşı'nda bunlar yine karşı karşıya geldiler. Ve 2. Murat onlara şunu dedi. Ben tahtı oğluma bıraktıktan sonra uzun uzun düşündüm. Ve sizden nasıl intikam alacağımı da bir hayli düşündüm. Ve nihayetinde 2. Kosova Savaşı'nda 2. Murat intikamı almış ve Balkanlar kesin olarak Türk yurdu haline gelmişti. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Balkanlarda Türk hakimiyeti pekişti mi? Pekişti. Artık Bizans savunmaya çekildi. Haçlar savunmada, Osmanlı taarruzda. Sevgili arkadaşlarım, tarihte kesinlik yoktur. Tamamen gibi kelimeler varsa sıkıntı vardır. Ki zaten tamamen sağlanmamış bu dönemde. Kim tamamen sağlayacak? Tabii ki 80 yılda yapılacak işleri 8 yıla sığdıran padişah olan Yavuz Sultan Selim Turnadağ Savaşı'yla tamamen sağlayacaktı. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'ndeki Mısır isyanını sona erdiren 1841 Londra Sözleşmesi aynı zamanda aşağıdaki devletlerden hangisinin boğazlarla ilgili ayrıcalıkları konumuna son vermiştir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Rusya'nın tek amacı ne? Emelleri günümüze kadar da devam ediyor. Sıcak denizlere inme değil mi? Sürekli sıcak denizlere inmek istiyor. İkinci Mahmut denize düşen yılana sarılır misali 1833 yılında Hünkar İskelesi Antlaşması'nı aha bu kişilerle imzaladı.
Kimlerle imzaladı? Tabii ki Ruslarla. İngiltere ile Fransa Osmanlı'ya dedi ki kardeşim sen hayırdır ya. Biz bu devleti durdurmak için elimizden gelen her şeyi yapıyorsun. Sen bunlara ayrıcalık tanıyorsun. Tepki çekti mi Osmanlı? İkisinden de tepki çekti. Şimdi şunu da bir silelim. Bu Balkanlarda Prusya daha siyasi birliğini tamamlamamış. Bunu silelim. Ayak altından çekilsinler. Şimdi antlaşmanın yılı 8 yıl. Tamam. Bu iki devletin politikalarını az çok hepimiz biliyoruz. Bunlar ne diyor? Diyor ki oğlum elbet 8 yıl geçecek. Elbet geçecek o 8 yıl. Seni durduracağız Rus. Seni durduracağız oğlum. 8 yıl geçti ve 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Rusya ayrıcalığını kaybetti. İngiltere ile ve Fransa bir kez daha Rusya'nın hayallerini sıcak denizlere döktüler. O yüzden cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Geldik diğer sorumuza. Bu gelişmelerin aşağıdaki verilenlerden hangisini ortam hazırladığı söylenemez. Fransız İhtilali sonrasında asiller ayrıcalıklarını kaybederken milliyetçilik, eşitlik gibi kavramlar tüm dünyaya yayılmıştır. Fransız İhtilali dünya tarihinde adından söz ettirmiş ihtilal. Marie Antoinette, kraliçe, artistik yapıyor. Diyor ki ekmek yok pasta yiyin. Oğlum sen kimsin? Sen kimsin? Halkı devireceksin. Ekmek yok pasta yiyin ne lan? Millet aç aç. Artistik mi yapıyorsun? İhtilalden sonra ikisi de halk tarafından idam edildi. Hem kral hem de Antoinette. Pasta yiyin değil mi? Al sen pastayı. Şimdi sosyal eşitsizliğin tamamen sona ermesi. Az önce size püf noktayı vermiştim. Bunu bırakalım. Demokratikleşme faaliyetleri ivme kazanacak mı? İvme kazanacak. Halk hareketi artık geliyor. İhtilal evrensel bir özelliğe kavuşacak mı? Kavuşacak. En basit örnek Osmanlı'da Tanzimat ve ıslahat fermanları gibi, meşrutiyet gibi. İmparatorlukların sonu geliyor mu? Maalesef. Maalesef sonları geliyor. İmparator ne demekti? Birden fazla ulusu kendi bünyesi altında toplamasıydı değil mi? Hukuk devleti anlayışı gelişecek mi? Gelişecek. Hak, hukuk ve adaletten bahsedilecek. Ancak değerli arkadaşlarım, eşitsizlik tamamen sona ermez. Ermez arkadaşlarım, günümüzde de devam ediyor. Aha, devam edelim. Şimdi görsel bir fotoğrafımız var. Bu kişi kim biliyor musunuz? Bu kişi Asım Gündüz. Asilliği görüyormuşuz. İşte cesaret, işte feraset, işte adam gibi adam. Asım Gündüz, orgeneral. Asil değil mi ama? Ne diyor? Buna göre Mustafa Kemal'in bu şekilde davranmasında gibi durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Mustafa Kemal gerek ilk gençlik yıllarında gerekse eğitim ve askeri hayatının boyunca ülke ve dünya sorunlarıyla ilgilenmeye ve bunlara çözüm üretmeye çalışmıştır.
Yukarıda Mustafa Kemal'in İstanbul Harp Akademisi'nde sınıf arkadaşı olan Orgeneral Asım Gündüz'ün ifadesine yer verilmiştir. Mustafa Kemal niye böyle bir şey yapmış olabilir? Ne kadar akıllı olduğunu az çok hepimiz biliyoruz değil mi? Yaşadığı şehirlerdeki siyasi çalkantılar. O dönem Osmanlı parçalanma döneminde. Aldık mı aldık. Tevfik Fikret batıcılık yönünden Mustafa Kemal'i etkiledi. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir. Etkiledi. Askeri Rüştiye, İdadi ve Harbiye'deki yurtsever öğretmenlerin çaba ve tutumları Mustafa Kemal'i etkileyecek mi? Etkileyecek. O yüzden cevabımız E şıkkıdır kardeşlerim. Devam edelim diğer sorumuza. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Kör olmayalım. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi Moskova Antlaşması'nın özellikleri arasında gösterilemez? Birinci Yunan Savaşı sonrasında Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Sovyet Rusya arasında Moskova Antlaşması imzalandı. Tarihimiz 16 Mart 1921. Tamam. TBMM büyük bir güç kazandı. Sovyet Rusya'yı kazandı. Maddelerini bilmemiz lazım arkadaşlarım. Ne diyor? Sovyet Rusya Sevr Antlaşması'ndaki haklarından vazgeçmiştir. Bunu bir bırakalım. Birazdan açıklayacağım. İnşallah hocam ne oluyor ya ne oluyor o yok muydu dememişsinizdir. Her iki ülkede rejimlerini tanımış mı? Tanımış. Rusya TBMM'yi tanıdı. TBMM Rusya'yı tanıdı. Doğru. Rusya Sevr Antlaşması'nı tanımadı. Tanımadığı söyledi. Zaten şöyle geçiyor. Birinin tanımadığı antlaşmayı öteki de tanımayacak. Sovyet Rusya kapitülasyonlardan vazgeçti. Harika bir gelişme. Sovyet Rusya Misak-ı Milli'yi belli şartlarda tanıdı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam o şartlar ne ya? Bize biraz söyler misiniz? Hayır, hiçbir şekilde söylemeyeceğim. Kendiniz bulun. Tamam. Şaka yaptım şaka. Sevgili arkadaşlarım, bu şart neydi? Bu şart tabii ki Batum'du. Batum. Ruslar diyor ki kardeşim Batum'u Gürcistan'a bırak, biz de Misak-ı Milli'yi tanıyalım. O yüzden maalesef ilk taviz olan Batum burada veriliyor ve Rusya Misak-ı Milli'yi tanıyor. Her yerde çıkar, her yerde çıkar. Değil mi? Sevgili arkadaşlarım, Sevr Antlaşması'nda Rusya yok ki. Yok yok. Canımın cananları. Gizli antlaşmaları dünyaya duyurduktan sonra savaştan çekilmedi mi? Çekildi. Sevr Antlaşması 10 Ağustos 1920 yılında imzalanmadı mı? İmzalandı. Ki zaten Rusya böyle bir antlaşmada olsaydı da tanımayacaktı. Cevabımız A şıkkı. Rusya çekilmiş artık, çekilmiş. Rusya artık tek başına kalmış, TBMM'yi kendi yanına çekiyor. Geldik diğer sorumuza. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin Atatürk'ün düşünce sistemini etkileyenlerden dilim dönmedi lan. Etkileyenlerden biri olarak gösterilemez. Mustafa Kemal Paşa Atatürk düşünce sistemi ve ilkelerini oluştururken gençlik yıllarından itibaren askeri, siyasi ve ekonomik hayatta kendisini etkileyen düşünürlerin görüş ve düşüncelerini dikkate almıştır. Mustafa Kemal kendisini harika bir şekilde geliştirdi. Değil mi arkadaşlarım? Kendisini donattı ve o kadar da kitap yazdı. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir. Ama Namık Kemal deyince maalesef ki öğrencilerimin aklına başka şeyler geliyor. Ulan siz var ya. Mehmet Emin Yurdakul.
Türkçülük yönünde Mustafa Kemal'i etkiledi. Hüseyin Nihal Atsız bırakalım. Ziya Gökalp Türkçülük, Tevfik Fikret Batıcılık yönünde Mustafa Kemal'i etkiledi. Ancak Hüseyin Nihal Atsız yok arkadaşlar. Sorularımız bu şekildeydi. Biraz rahatsızım. O yüzden kusura bakmayın. Kelimeleri bazen bak şu anda da toparlayamıyorum zaten, neyse. Beğenmeyi unutmuyoruz. Paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın canlarım.